Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber piyasada son dönemde oldukça konuşulan, özellikle portföy çeşitlendirmesi yapmak isteyen yatırımcıların radarına giren DFI serbest fon üzerine değerlendirmelerimi, kendi bakış açımı ve bu fonun piyasadaki konumunu konuşacağız. Öncelikle şunu net söyleyeyim. Bu video bir yatırım tavsiyesi değil. Tamamen benim piyasayı izleyerek edindiğim gözlemler, genel düşünceler ve kişisel yorumlardan oluşuyor arkadaşlar. DFI fonun geçmiş performansından tutun, stratejisinden, risk yönetim tarzından, piyasa koşullarında nasıl davrandığından yatırımcı psikolojisine kadar birçok noktaya değineceğiz. Bu biraz sohbet tadında, biraz analiz tadında uzun bir video olacak arkadaşlar. Şimdi arkanıza yaslanın, kahvenizi alın ve birlikte sakin bir değerlendirme yapalım. Şimdi arkadaşlar, DFI serbest fonu bence klasik fon algısından biraz daha uzak bir fon. Neden derseniz. Şimdi serbest fon kategorisinde olduğu için hareket alanı çok geniş. Risk iştahı dönem dönem değişebiliyor. Yönetim stratejisi belirli kalıplara sıkışmış değil. Portföy yapısı zaman zaman agresifleşebiliyor, zaman zaman da defansifleşebiliyor. Bence DFI fonu orta yüksek risk segmenti dediğimiz alanda pozisyon alan bir fon. Yani bir yatırımcı bu fona bakarken istikrarlı ama düşük getirili bir fon arıyorum düşüncesiyle geliyorsa pek doğru eşleşme olmaz. Fakat piyasanın açık verdiği yerlerde fırsatları toplamak isteyen ve bunu profesyonel bir ekip ile yapmak isteyen kitlenin ilgisini çok çekiyor. Benim uzun süredir gözlemlediğim kadarıyla fonun tarzında esneklik çok var. Sabit bir yapıya bağlı değiller. Bu esneklik hem avantaj hem de dezavantaj. Avantaj yönüne baktığımızda piyasa düştüğünde hızlıca aksiyon alabildiklerini, fırsatları yakalayabildiklerini görüyoruz. Dezavantajına baktığımızda ise yönetim stratejisi sürekli değiştiği için yatırımcının bile bazen fonun neye oynadığını anlaması zaman alabiliyor. Fakat benim buradaki yorumum bu fonla ilgilenen kitlenin zaten fonun doğasını bildiği ve kırılgan dönemlerde beklemeyi göze aldığı yönünde oluyor. Şimdi DFI fonunu bence asıl anlamak için dalgalı dönemlere bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Örnek verecek olursam, şimdi endeksin sert satış yediği zamanlarda, faiz kararlarının piyasaya çalkaladığı, CDS'nin arttığı, dövizde hareketliliğin yükseldiği veya küresel risk iştahının düştüğü dönemlerde fon nasıl davranmış? Benim gözlemim şu şekilde. Bu fon genel olarak piyasanın en dip sinyallerine tepki veren, düşüşlerde soğukkanlı kalan ve erken çıkan değil, doğru zamanda pozisyon alan bir yapıya sahip. Yani fon panik satış yapan fonlardan değil. Bunu özellikle 2023-2024 dönemindeki volatilitede net gördük. Bu tarz fonlar bazen yatırımcıya sabır testi yaptırabilir ama o sabrın karşılığını da performans dönemlerinde verebilir. Burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Her fonun bir karakteri vardır. DeFi'nin karakteri bana göre dalgalı dönemleri uzun vade avantajına çevirmeye çalışan bir fon.
Fonun getirilerine baktığımızda ise zaman zaman çok güçlü performans patlamaları olduğunu görüyoruz. Özellikle fırsat dönemlerinde fonun agresif şekilde yukarı yönlü hareket ettiğini gözlemlemek çok mümkün. Bence burada yönetimin doğru zamanda doğru ağırlıklarla pozisyon aldığı net. Tabii bu tamamen benim kendi yorumum arkadaşlar. Bazı aylar boyunca yatay, sakin gitmesi de beni şaşırtmıyor. Çünkü ben bu fonu her ay düzenli kazandırır veya her dönem pozitif kapatır şeklinde tanımlayamıyorum. Bu fon bana göre dönem dönem yükselir, dönem dönem dinlenir, sonra tekrar atağa kalkar. Bir enerji depolama döngüsü gibi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Portföyde zaman zaman hisse ağırlıklarının değiştiğini, türev araçlarının devreye girdiğini, defansif sektörlere kayış gözlendiğini, büyüme beklentisi yüksek şirketlere yönelim olduğunu, döviz veya TL varlıkları arasında tercih farkları olduğunu görüyorum. Bu bana fon yöneticisinin piyasayı yakından izlediğini, statik değil dinamik bir yapı kurduğunu hissettiriyor. Bence bu fonun ana gücü aktif yönetim tarzı arkadaşlar. Pasif bir fon olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Beklentilere göre manevra yapabilen bir fon. Bu tarz fonları anlamak için uzun süre izlemek gerekiyor. Ve ben uzun süre izledikten sonra şunu fark ettim DFI fonunda. Fon yöneticisi ne tamamen konservatif ne tamamen agresif. Duruma göre değişen bir denge politikası olduğunu görüyorum. Serbest fonların genel özelliği zaten şudur. Her ay düzenli kazanç beklentisiyle giren yatırımcıyı psikolojik olarak zorlayabiliyor. DFI fonu da bence bu kategoride yer aldığını söyleyebilirim. İnişler normal, çıkışlar normal. Fonda bir süre yataylık olması moral bozmamalı. Çünkü fonun karakteri fırsat avcısı gibi. Doğru zamanı beklediğinde hızlı yükselişler gösterebiliyor. Ama burada önemli olan yatırımcının beklentisini doğru konumlandırmasıdır. Çünkü bu fonu bir ay tutmak ile 12 ay tutmak arasında ciddi farklar olabiliyor. Sabır burada belirleyici unsur arkadaşlar. Şimdi risk iştahı kontrol edilebilir. Dengeli ve özellikle dalgalı dönemlerde aheste hareket eden bir fon olduğunu düşünüyorum DFI fonunun. Batan, çöken, savrulan bir fon değil kesinlikle. Ama çok defansif ve risksiz bir yapısı da olmadığını söyleyebilirim. Ben DFI fonunu risk ve fırsatın dengeli harmanlandığı bir orta yüksek band olarak değerlendiriyorum açıkçası. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi DFI fon üzerine kendi yorumlarımı detaylı bir şekilde değerlendirmesini yaptım. Tekrar altını çiziyorum. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece piyasayı takip eden biri olarak kendi görüşlerim, kendi gözlemlerim ve bu fonu izlerken dikkatimi çeken noktalar olduğu için bu bilgileri sizlerle paylaştım arkadaşlar. Borsada ve fon piyasasında asıl önemli olan şudur. Kendi yatırım planınızı, risk algınızı ve hedeflerinizi belirlemektir. Bu videonun amacı size yol göstermek değil, sadece bakış açısı kazandırmaktır.
Beni dinlediğiniz için, eşlik ettiğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Piyasalarda her zaman sakin kalın ve her zaman kendi araştırmanızı yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.